Gel bir saat gel. Oğlum, oğlum, oğlum.
Abla, şimdi sen ne tedavisi yaptık?
Can. Lenfödem.
İyisin değil mi biraz daha?
Çok şükür.
İyi.
Çok şükür Allah'ıma. Seni karşılaştırdı Yüce Rabbime şükürler.
Sağ ol benim güzel ablacığım.
Yani annem en kıymetli hocam.
Vallahi.
Hı.
Annemi sağlığına kavuşturdunuz. Sizin
Bu
Çok şükürler olsun Allah'ıma.
sayesinde rahat adımlar atıyor.
sağ ol.
Sizin hakkınız asla ödenmez.
Sağ ol.
Annene çok teşekkür ederim. Annenin ellerinden öperim ki seni gibi evlat yetiştirmiş.
Biz 20 yıldır sizi aradık hocam.
Sağ ol abla.
Vallahi.
20 yıl, 20 yıldır gitmediğimiz doktor kalmadı.
İlla ki
Nihayet hani şifa, gerçekten şifacımız sizmişsiniz. Allah karşılaştırdı.
Sağ ol abla. Teşekkür.
Allah sizden bin kere razı olsun.
Bu videoyu yayınlayacağım. İzin var mı?
ya, yayınlayabilirsin.
Tabii ki var. Tabii ki hocam.
Tamam.
Size can feda hocam.
Sağ ol abla. Allah'a emanet ol.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Elini kolun dert görmesin oğlum.
Sağ ol.
Allah senden razı olsun.
Sağ ol güzel ablacığım. Allah razı olsun.